Hadi basalım. Sana bakarak iniyoruz. Aa, motorlu mu bisiklet mi? Bisikletli motor kaskı takmış ama.
Ya Görkem abi.
Ya biraz ıslatıyor.
Aynen. Erdem senin bisikletin hangisi lan? Siyah.
Abi seni her, herkes bana benzetiyor biliyor musun?
Allah Allah.
Yolda gören herkes. Çocuklar diyor ki abi sen tekteker Görkem misin diyorum yok.
Vay.
Deseydin ben benim deseydin oğlum ne olacak? Lan. Çocuk var. Ah be. Gir. Erdem gir. Sen gireceksen gir gel. Ay aç. Oo.
Abi YouTube'a girer misin?
Abi on altı milyon takipçim var diyor.
Tamam girer misin?
Pardon. on altı bin.
Merak etme.
İyi sen nasılsın?
Beni Instagram'dan takip eder misin abi?
İnternetim yok ki.
İsmimi vereyim, eve gidince takip edersin.
Unutmazsam hadi takip edeyim. Hadi lan sizi mi kıracağım hadi.
Abi hadi ya.
Takipçi buluşmasında söylenecek isimler. Ömer Musab. Ömer Musab buradan kardeşime selam olsun.
Abi Berat'ı yazacaksın ya.
Berat alt tire alt tire
Berat. Alt tire tamam. elli beş edeceğim.
sen de söyle.
Abi Emir yaz.
He?
Emir yaz.
Emir yazayım abi. Emir. Evet.
Nokta koy abi.
Nokta koydum abi.
D L G yaz.
D L G yazıyorum abi.
Ha, Baykan.
Legi abi.
Baykan.
Adamsın lan.
Aa.
Ya.
Dal.
O bunu.
Kimleri? Onlar kim abi ya?
Onlar beni tanısın oğlum, hayırdır.
Eğer ben de onu diyecektim.
<laughs> Şerefsiz ya. Hadi beyler sürüyorsanız gelin beraber takılak. Aleykümselam. Oo çok güzel gel. Aa, dur dur bir saniye. Sakin dur. Dur bekle. Şunu tutabilir misin?
Ağzıma sokayım.
Şansına ben. Tamam. Bak senin için ayağa kalktım bak.
Var ya. Benim abi bir zaten
Selam da verdim. Hadi beyler gidelim ya. Ya da yukarı basak. Hadi yukarı gidiyoruz.
Yukarı yukarı. Kaldırımların üstüne atlayak topluca.
Yok kanki. Atlayamayanlar vardır. Düz süren var ama herkes düz sürebiliyor. Hadi baba basak buradan ya. Kaldırımdan maldırımdan atlamayın. Kaza yapıyorduk. Bas hadi kanki bas.
Ay. Abi çalları değme.
Görkem abi çimenleri çok seviyor ya.
He ya. Oh. Yapmayacağım. Ay. Uh. Aa dal. Düşme. Dal düşme. Tamam. Ben mi? Buyur abi.
Camiye.
Ehliyet ruhsat gör.
Ehliyet ruhsat hemen vereyim abi.
Hemen abi işlem.
Bana bununla gel ya.
İşlem. Sorgu
Benim müthiş şey var.
Al abi.
yapalım. Ruhsat? Bisikletin ruhsatı.
Lan şimdi bize de ruhsat basılıyor mu diyeceğim.
Ne var onda?
Ceza yiyeceğiz. Olmaz.
Hangi memleketin ehliyeti?
Sen polis güvenlik görevlisi misin?
Şey, hayırdır?
Ben yakışıklı güvenliyim kardeşim.
Sor Sorgu işlemini yapıyorum, beni rahat bırak.
Bak ceza yazar sana.
Tamam, sorgun temiz.
Ruhsat da orada gözüküyor mu şey e, memurum?
Ruhsat görünmüyor.
Gözükmüyor mu?
Yok. Buyurun geçebilirsiniz.
Komiserim geçebilir miyim?
Kazasız belasız sürün.
Teşekkürler. Teker yapmıyoruz.
Yapabilirsin.
Hayır, yapabiliyor muyum? Sen nasıl bir komisersin ya?
O dağa çıkan her
Görkem abi çıksana.
Ah lan.
<laughs>
Oğlum bisiklet yolu. Kardeş kardeş sürelim. Ay ceket çarptı ama. Of. Ceket ceket bir şey yok. Ah. Aa bu çocuk yeni gelmiş lan. O yeni gelen herkese selam verir. Hoş geldin kanki. Ana çocuk bana selam vermedi. Yakalayın lan. <laughs> Yakalayın. Hoş geldin kanki. Ha bu sefer hoş bulduk dersin ama. Ah. Memurum şey yapıyor.
İn aşağı.
İn aşağı. Memurdan gaz alıyorsun. Lan. <laughs> Çekme sen, boş ver. Tamam devam et. Bisikleti alacağım ortadan ikiye ya. Sırf şu görüntü için yaptım. Devam et.
Devam et hadi.
Erdo. Kaç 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 kaç.
Gel gel. Olmaz oğlum. Gel lan gel. <laughs> Hadi hadi basak, şaka yapıyorum.
Abi şu eldivenlerine verek mi?
Kamerayı alacaktım ya bir anda. Sen tutacaktın, çekecektin. Onu yapalım mı bir? Sonra videoya devam edelim. Merhabalar. Merhabalar, ismim Tekteker Görkem. Instagram'da on altı bin takipçim var. Selamünaleyküm abi. Abi motor değil, gitmiyor. Yokuş aşağı. <laughs> Eyvallah abi. Devam ediyoruz, devam. Hadi. Sen direkt devam ettiğim gibi video sen çıktın. Devam.
Elleme tekeri. Dur.
Abla pardon.
Tekeri ellesene bir.
Oğlum ne tekeri ya? Dur. Kaç Erdo. O yüzden dedim ben. Ama.
Ya ben de yapacağım. Ya o koltuk çok havalı.
Çok havalı.
Oğlum ikiniz de düşersen arada kalan ben oluyorum.
Aklında. Çöpe sıfır attı. Allah Allah. Oha. Kanki yavaş yavaş.
Çok bisikletli var.
Oğlum ben hala yapıyor mu? Yavaş. Pardon. Burada çok hızlanır ya. Kim arıyor? Oğlum. Ah. Yeter. Ayağım uyuştu.
Çok ağrıyor değil mi?
Abi kramp girdi.
Bir ye yedi tabii.
Beyler. Akrobastik hareket kim yapıyor?
Biz de öyle biliyor ki abi.
Abi kadın doğru söylüyor ha. <laughs> Hadi devam devam. Oluruz. Aa bu da geldi. Oğlum siz mi yapıyordunuz lan akrobastik hareketleri?
He?
Adam bize kızdı sizin yüzünüzden.
Yo biz yapmadık ki onun önünde hiç. Adamdan diyor şekeri yazdım diyor.
Kim zorundayız.
Bu ne? Olsa bile söyle.
Bu ne? Çalı. Çalılara artık girmiyorum. Önüme koyuyorum. Artık yanıma aldım. Benden birisi o. Bas aşağı doğru ya bir gidelim şöyle bir. Merdiven atlayamanlar var, olmaz. İnsanların canını tehlikeye atmayın beyler. Tamam mı?
Düşüreceğim.
Lan tamam sensin tamam, bak arabaya gireceğim, gir. Gir. Beyler akrobatik hareketler yapmayın sakın ha. Sakın güvenli.
Ha güvenliği görünce mi?
Yo. Yap.
Oo tek teker Görkem ne yapıyorsunuz?
Ee sen nasıl?
Mikrofona konuşur musun?
Mikrofona konuş. Konuşuyorum. Mikrofona konuşmuyorum abi. Aa, aa.
Hadi bas bakayım. Ah lan. Gel lan gel. Gel benim seti al gel. Tut ama. Gel. Ya oğlum al işte ya. İyilik yapsak suç. Vallahi ya. Nerede tek teker Görkem? Hani? Gel.
Ya.
Of. Oğlum çalı ne güzel duruyormuş lan. Bas bakayım bir tek teker Görkem'in bisikletiyle hadi. Teker yap. Adamsın. Kaldırdı. Oo.
Aman aman aman. Puh, puh. Aman aman.
Hoppa. Arkaya yatıyor. Ha kalkar lan.
Musa'yı düşün, Musa'yı.
Oha bu ne kadar ağırmış, dur. Ona göre vereceğim şimdi. İlk bir denemeydi.
Bak bak adam yapıyor. Bisiklet fark etmez.
Bu da güzel lan. Ama şu kilit kafamı bozdu. Abi sorun bisiklette değil. Kaç kere diyorum bak, bisiklette değil sorun. İnsanda da değil.
Bisiklet fark etmez abi.
Sizin içindeki heyecan o ney? Ne deniliyor ona? Siz söyleyin işte, cesaret değil. İstek istek arzu.
Şahin'den inip Mercedes'e bindim.
Kim? Şah Oğlum Şahin'i kötüleme lan. <laughs> Şahin'e laf yok.
Şahin'e bak.
Ama ayakkabı.
Of. Oo. Senin ön jant yamuk mu lan? Ön jantın yamuk mu? Gel. Yeterli mi? Süreceksen sür daha. Gel.
Sağ ol Görkem.
Bırak gitsin, at gitsin, bir şey olmaz. Tuttun mu?
Daha yeni o.
Gel yukarı çıkak ya. Hareket deneyelim. Baba şu hareketi deniyorduk. Düşmezsek. Ah. Sakat ama bayağı sakat.
Vay vay vay.
Ne var? Ne var? Gel deneyeyim. Tut. Ama tut. Merdiven mi var? O teker de vardır kanki. Oğlum ooo benimkinin aynı gidiyor. Kanki bisikletin bu arada çok iyi ya. Harbi diyorum bak. Ön amortisör, memon amortisör. Memon amortisör. O nasıl bir amortisör? Bakayım be. Ama lastiği çok iyi, yüksek.
Yap bir göreyim ilk başta. Sen yap bir. Kaldır. Senin gücün yok. En hafif viteste kaldıramıyorsun. Nasıl yaparız?
Diyorum kendimi bisiklet direktmen
Bak dur böyle, tamam mı? Bayağı bir eğil. Ön amortisörü var mı senin? Var. Ön amortisörü bas.
Abi yağlamam gerek ya.
Bas. Bas bakayım giriyor mu? Girmiyor, tamam basma. Sen kendini çektiğin gibi pedala bas. Ha adamsın. Yap bakayım. Çektiğin gibi pedala bas. Çek, çek, çek pedala. Aynen. Bak. Bu sefer daha fazla kaldır. Oh, dur oğlum, fren tutmuyor. Teker yap bakayım. Dene dene. Ama çok ağır bisiklet. Bisiklet çok ağır. Yine yap yapabiliyorsan. Dene. Olur lan, o da olur. Hadi be oğlum. Hadi. Düşme. Oldu, olur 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 olur. Abi fren tutmuyor ki. Bak böyle oluyor. Frene bak ya. Ön frene bak.
Ekran direkt bana geliyor ya.
Videoyu kapatıyorum, var mı isteğiniz?
Erdem çok Erdem'i çeksene.
Kaldır hadi kaldır, tamam. Selam verin beyler, kapatıyorum videoyu. Dur oraya bir daha döneceğim.
Gelir gelmez video kapandı amına. Ne anladım bu işten?
Hadi Allah'a emanetsiniz.
Erdem ölüyor.